Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir tane araba oyunu oynuyoruz. Yanımda Burfez var. Biz bunu aldık. Vallahi çok hızlı gidiyor. Şimdi oynuyorum. Bakalım test edelim.
Təzə qoşun.
Test edelim. Test edelim. Kamera şuradan görebilirsiniz. Hop basıyorum. Basıyorum. Bu nasıl basmak? Bu arada dondurmam bitmese iyidir. Çünkü turbom bitiyor bu sefer de. Don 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 don. Her seferde böyle olur. Gelme. Burnumun dibindeler. Dibinden çıkın. Benim dibimden çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Bu arada like atmayı unutmayın. Hop. Dın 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 dın. Bu araba, bunu araba oyunu yazarsanız bu çıkıyor. Ah, ikiliye geçtim. Kamera bot. Almanın dördüncü oldum. Şuradan görebilirsiniz. Şimdi ben onları geçeceğim. Ben her zaman böyle son anda geçiyorum. Ve soldu gibi. Hop. Bakın şimdi. Punch, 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 punch. İkinciyim. Birinci gidiyor. İkinci. Bak, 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 bak. Yetiştim. Vay, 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 vay. Onlar da takılacak ama takılmadı.
Şuradan da dördüncü görseniyor. Hı?
Şuradan gözükür. Dön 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 dön. Adamın yanında turbo açtım. Dön. Tamam.
Kimcidir?
Burnumun dibinde olmasınlar.
O geçtim birinci.
Buralar buradan gözünü birinci.
Evet arkadaşlar, şuraya göster. Kamera bak, ses gösterse de böyle kameradan bakınca kaybediyorum oyunu. Bak.
<laughs>
Partla da göster. Nerede gözüküyor? Bak şuradan.
Şurada da.
Birinci gidiyorum. Bakın. Dıt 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 dıt. Birinci çıktım. Şimdi kameramanda sıra. Al. Ver bana. Birkaç el oynayacağız. Kaç el oynayalım?
Bilmiyorum.
Bak bu tutar mı?
Benim arabam bu.
Evet arkadaşlar, ama karar verdik ki bütün arabalar ikimizin olsun dedik, değil mi?
Evet.
Tamam. Ben buradan çekiyorum kameraman.
Merhaba arkadaşlar. Ben
Evet, kameraman da bu.
Evet.
Dur biraz mesafeye şey yapayım. Ah, bakabilirsin kameraman. Evet. Bakalım. Bakalım ne yapıyor. Tamam.
Bitti.
Hadi bas. Anne bu arada YouTube çekiyorum ha. Çok. <laughs> Adamın yazı geçsene. Turboya bas. Turbo kas. Aklıma bir şey geldi ha. Bir tane şarkı geldi. Siz biliyor musunuz? Turbo gaz, turbo gaz. Bir de turbo kask, turbo kas.
Dedi, yani mamam dedi şey yani sen öyle istese onu.
Sen yiyorsun.
Yok, ben dedim.
Ben.
Özüm yiyeceğim. Bak ben dedim işte su ele özüm yiyeceğim.
Ben yiyorum da be Esra.
İstemezsin de.
Olmaz de.
Olsun ders suya gidende diyeceğim da.
Ben yiyeceğim yani.
Sen görsen her yere istiyorsan normalde burada değil, baslarını bilmiyorum. Əvəzləyək.
Hadi kameraman. De yapabilirsin. Geçti birinci. Bu arada şurada gösteriyorum zaten.
Burada gösterdi. Birinci.
Birincisin şu an. 5 metre alalım. Bak. Ben gözüküyor. Ve kameraman da kazandı.
55.
55.
Al. Benim aklıma çok güzel bir modifiye geldi bu arabayı. Aklıma. Dur. Şu arabayı var ya.
Yok etme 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 etme.
Bak bu renkte kalıyor ha.
Etme etme. Evet.
Bak farklı edeceğim. Böyle.
Etme etme.
Niye?
Etme.
Ne 200 mü edelim?
Yağlım yağlım. Yok. 100 edeceğiz.
200'e çıkartalım mı? Ya da 500.
Bilmiyorum. Çıkartamayız.
Tamam 100'e çıkartalım, o zaman harcarız bu arabayı.
Güzeller, güzeller, tatlılar, marallar.
Bu arabayla gidelim. Bastım, bastım, bas, bas. Nereye bastım ben ya? Ben.
Bakın. Şuradan göstereyim.
Turboyla döneyim mi? Dön, dön, dön. Dönemedim. Az önceki yerde döndüm ama.
Bak. Şurada göstereyim.
Turboyla dönemiyoruz burada. Bakın. La. Bonç, bonç. Şimdi oraya öyle bir gireceğim ki. Adamlar şaşkın kalacak. Bak oradalar ya. Şovlu gireceğim. Yarışı hani nasıl bitiriyorduk? Öyle. Ben
Dalına da baksana iyi olmuş.
Den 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 den. Ama yine de geçeceğim. Çok güzel geçtim değil mi? Ama güzel adamları güzel geçtim.
Evet.
Yok geçmemişim. Dördüncüyüm. Şaka yapıyorum. Oo. Yarış bitiyor mu? Biraz kaldı yani bitmesine. Göster. Daha düzgün göster.
Nitro bassana.
Nitro.
Neye çekiyorsun o kadar demedim mi sana sil?
Video kapat videoyu.
Bir daha. Daha.
Arkadaşlar annem kızdı bu arada. Kusura bakmayın.
Hara dəyibdi? Hə, baxım hara dəyib.
Benim odamdan basit.
Üçüncü.
Yo, üçüncü yemek.
Üçüncü.
Abi tırbom yok. Yani ne dondurmam yok.
İkinci.
Birincinin
Yarış bitiyor.
yarış.
Evet.
Tamam ben de ikinci olayım. Zaten ikinci oldum. Bakın arkadaşlar şöyle basıyorsunuz. Dın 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 dın. Yani çok fazla da pul değil.
Bu nokta.